Milyonlarca yıl önce Keeper adındaki bir yaratık onları dinozorlara emanet etti.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Şimdi enerjemler bulundu. Sledge çalmaya çalıştı. Bu bir bomba. Bir patlamayla uzayın derinliklerine gönderildi. Ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Kara enerjimin bu patlamadan çıkabilmesinin imkanı yok.
Ne? Buraya gelin çocuklar. Ona dokunmayın.
Şuna bakın, çizik bile almamış.
Ranger üssü saldırı altında.
Gidelim.
Olamaz. Fury kara enerjimi bulmak için Ranger'ların üstüne gitmemeliydi. Şimdi keşfedilecek. Efendi Sledge buna çok kızacak.
Bugün Ranger'ları sonsuza dek yok edecek.
Efendi Sledge, Fury planınızı berbat etti.
Devrelerin rahatlasın Range. O enerjimleri ele geçireceğim. Planım daha yeni başlıyor. Dünyanın çeşitli yerlerine yerleştirdiğim yumurtalar Granzilla olmaktan fazlasını yapacak. Konuştuğumuz gibi yerlere demir atacaklar. Ve biz onları dünyayı yörüngeden çıkarmak için kullanacağız. Bu da gezegenin nihai yıkımının anahtarı olacak. Şimdi elektro ağları güçlendir.
Hemen efendim.
<laughs>
Yok oluşun sonu.
Canavar üsse girmiş. Keeper tehlikede. Gidelim.
Bana hemen kara enerjimi ver seni böcek gözlü sürüngen.
Artık oyun bitti Keeper.
Keeper, iyi misin?
Kara enerjim benim olacak.
Bu lafını bir kez daha düşünmek isteyebilirsin.
Geri döneceğim.
Artık burada güvende değilsiniz. Gitmeliyiz.
Zamanınız doldu Power Rangers. Şu andan itibaren gemim dünyayı yörüngesinden çıkarıp uzayın derinliklerine çekecek. Sefil gezegeninizi Kamen 5'teki hurda satış yerine sattım. Bana enerjimleri vermezseniz bunu donmuş ellerinizi açarak almam gerekecek. <laughs>
Gezegenimizi satmış. Burada diye.
Gezegeni yörüngesinden çıkarması imkansız. Değil mi?
Tam güç.
Evet efendi Sledge.
İyi misiniz?
Bu hiç iyi değil.
Evet, bir planın böyle işlemesine bayılıyorum.
Sledge Greenzilla'larla savaştığımız tüm yerlerden dünyayı gemisine elektro ağlarla bağlamış. Yani yumurtalar demir atma noktasında.
O zaman başından beri bunu planlamıştı. Böylece gezegeni yörüngesinden sürükleyebilecekti.
Güneşten ne kadar uzaklaşırsak o kadar soğuyacağız.
Donmamız ne kadar sürer?
Bir saat belki.
Bütün bunlar olmadan Sledge'i yok edemeyiz.
Durun. Dünyayı kurtarmanın tek yolu kara enerjimi yok etmek olacak. Çünkü o gittiği zaman enerjemlerdeki esas güç açığa çıkacak ve siz gezegeni kurtarabileceksiniz.
Ama bu şeyi Titano topuyla patlat.
Çizik bile almadı.
Bir dakika. Keeper, sen kara enerjimin saf karanlıktan yapıldığını söylemiştin değil mi?
Evet, kötülüğün özü.
O zaman aydınlık karanlığı yok edebilir değil mi?
Emin değilim. Ama bunu yapmak için de inanılmaz parlak bir kaynak gerekecektir.
Bu kadar ışığı nereden bulabiliriz ki?
Sanırım bir fikrim var. Bu sorunu da her şeyi çözdüğümüz şekilde çözeceğiz. Takım çalışmasıyla. Dünyanın gördüğü en büyük takımla.
Hadi yapalım şunu. Ha! Dino süper sürücü. Etkinleştir.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Dostlarım, biz Power Rangers'ız. Lütfen durun ve bizi dinleyin.
Sledge dünyayı uzaya doğru sürüklüyor. Hepimizin donacağı yere.
Onu durdurmanın sadece bir yolu var.
Ama fazla zamanımız yok.
Eğer hayatta kalmak istiyorsak dünyadaki herkesin yardımına ihtiyacımız var. New York'tan Yeni Zelanda'ya kadar.
Hep beraber gezegenimizi kurtarabiliriz.
Şimdi dikkatle dinleyin. 20 dakika içinde yapmanız gereken şey şu.
Tamam. Bu işimize yarar.
Hadi onu Zord'a götürelim.
Hazır. 15 dakika içinde benimle randevu noktasında buluşun.
Acele edin millet. Sadece 8 dakikamız kaldı.
Plesiozor etkinleşti.
Ah, demek bu bir Zord.
<laughs> Daha bir şey görmedin. Hadi uzaya gidelim.
İşte bu o.
Bir dakikadan az kaldı.
Unutmayın, uyduyu ışığı en çok toplayabileceğimiz yere yerleştirmeliyiz.
Anlaşıldı Bayan Morgan. Hazır. Bırak. Mükemmel.
Dünyadaki insanlar, herkes yerlerine.
Dünyadaki insanlar ne şapşal. Yakında tamamen donacaklar ve bu konuda yapabilecekleri hiçbir şey yok.
Ranger'lar. Sadece bir şansımız var.
Hazır. Hep beraber.
Ne? Hayır, ne oldu böyle?
Herkes iyi mi?
Evet, sanırım işe yaradı.
Kara enerjem yok edildi.
Hemen sevinmeyin. Bir sorunumuz var.
Patlama bir kara delik yarattı.
Kaçış yok.
Sledge'i yok etti.
Ve sırada dünya var. Dünya kara delik tarafından çekiliyor.
Hayır. Bu gerçek olamaz.
Gezegen.
Gitti.
Bu olamaz.
Olamaz. Tüm gezegen gitti. Sentai 6 gibi.
Buna biz sebep olduk.
Kara enerjimi yok ederek.
Her şey tamamen bitmedi. Artık enerjemlerin esas gücünü kullanabiliriz.
Her ne yapacaksan Keeper, bir an önce yapmalısın. Çünkü biz de kara deliğe çekilmek üzereyiz.
Ranger'lar, dikkatlice dinleyin. Enerjemlerinizden ayrılın ve onu uzaya fırlatın. Bana güvenin. Bu tek yol.
Enerjemlerimizi fırlatmak mı?
Uzaya mı?
Hadi çocuklar. Yapalım şunu. Sana güveniyoruz Keeper.
10 enerjem zincirlerinden kopup bir araya geldiği zaman geçmiş, bugün ve geleceği parçalara ayırırlar. Bu enerjemlerin esas gücüdür. Bu size zamanda taşınma kabiliyeti verir.
Zaman yolculuğu mu yapacağız?
Yani efsaneler doğru.
Acele etmeliyiz. Kara delik yaklaşıyor.
Sizi zamanda geri göndereceğim. Böylece Sledge'i sonsuza kadar durdurabileceksiniz. Dünyayı kurtarabilme gücü sadece sizde. Zaman kapısı hazır. Bol şans Ranger'lar.
O zaman neyi bekliyoruz? İşler vahşileşmek üzere.
Herkes iyi mi?
Öyle görünüyor. Hadi şu kuşu indirelim.
Tyler, James, cevap verin. Cevap yok.
Keeper'ın bizi zamanda geri gönderdiğini biliyoruz.
Ama bizi ne kadar geriye gönderdi?
Ve Plesiozord nerede?
Olamaz. Buna inanamayacaksınız.
Elbette. Keeper bizi enerjemlerle beraber dünyaya düştüğü güne gönderdi.
Vay canına.
Bakın.
Bu da o olmalı.
Gidelim.
Evet.
Bunlar da kim oluyor böyle? Sanırım Keeper'ın düştüğünü gördüler. Onlar da enerjemlerin peşinde olmalı.
Gidelim.
Ve döndüğün zaman Sledge'ciğim seninle evleneceğiz.
Pek sanmıyorum.
Elbette. Sabırsızlanıyorum. Beni izle Fury.
Neredeler? Burada olmaları gerekirdi. İşte. Olamaz. Bir dakika. İşte burada. Enerjemler. Durun. Siz de kimsiniz?
Bizi tanımıyorsun. Yani henüz. Ama tanıyacaksın.
Biz gelecekten gelen Power Ranger'larız.
Gelecekten mi?
Aha.
Oh.
Bu Sledge.
Keeper, dünyayı bu canavarlardan koruyabilmemiz için bizi zamanda geri gönderdi.
Bana enerjemlere bağlı olduğunuzu kanıtlayın. Bu doğru. Siz Power Rangers'sınız.
Keeper, seni uyuz hamam böceği. Bu cılız yaratıklar senin tarafında mı?
Dönüşüm zamanı. Enerjemler
hazır. Gücü serbest bırak. Dino Çelik, zırhlan!
Ne? Power Rangers mı? Phoenix, uyanın!
Raptor pençesi!
Gel bakalım hadi.
Tüm hareketlerimi biliyor.
Daha önce çok savaştık.
Ha, onunla savaştığımı hatırlamıyorum. Ha? Enerjemler. <laughs> Sledge, diğer beş enerjem bende.
Mükemmel.
Bırak onu seni kötü canavar.
Ah, iyi iş Fury. Ne? Bunlar enerjem değil.
Evet, değil.
No.
Enerjemler burada. Ve onun ne olduğunu bilmen için bir tahmin hakkın var.
Bu bir bomba.
Ne?
Hayır, Fury.
Sonunda kutsağımız sonuyla tanışacak.
Tyler! Nerelerdeydin? Diğerleri nerede?
Endişelenme. Bir planımız var. Dövüşmeye devam edin.
Anlaşıldı.
Sen!
Gel bakalım. Direkt süper yükleyici.
Elindeki sadece bu mu kırmızı? Makinası.
Tyler! Bana Chopper patlama.
Anlamıyor musunuz? Hiçbirinizin bana karşı bir şansı yok. <laughs> Bu kadar oyun oynamamız yeter. Size daha önce hiç görmediğiniz bir şey göstereceğim.
Dur tahmin edeyim. Magna ışını.
Magna. Hey, bunu nereden biliyorsun? Magna ışını. Hoşça kal deyin sizi böcekler. Hoşça kal deyin sizi böcekler.
Dikkat! Şimdi.
Gemide işgalciler var.
Fazla sürmez. Hadi onları dağıtalım.
Knuckle buraya.
Elektro burada bir yerde. Tamam.
Sizi ezeceğim.
<laughs> İşe yaradı. Diğerleri Sledge'in gemisini ele geçirdi.
Sen bir dahisin.
Ama daha sona ermedi.
Acele etmeliyiz.
Geminin rotasını ayarladın mı?
Ayarlandı.
Gidelim. Hemen çıkmalıyız.
Bunu sana ödeteceğim Keeper. Yapacağım son şey bile olsa.
Kutlarım çocuklar. Sledge ve canavarlarının yok edilmesiyle gezegeniniz ve enerjemler güvende. Geleceğe huzurla dönebilirsiniz.
Teşekkür ederiz Keeper. Hiçbirimiz sen olmasan burada olmazdı.
Koda, dilersen kendi zamanına dönebilirsin.
Eve dönebilir miyim? Kardeşim Taku'yu görebilir miyim?
Ivan, sen de eve dönebilirsin.
Zandar Şövalyeliğine dönmek mi?
Evet.
Hepimiz bunu anlarız çocuklar.
Evet. Ev gibisi yoktur.
O zaman karar verildi.
Sizi hiç unutmayacağım.
Hiçbirimiz unutmayacağız.
Hangimiz Power Rangers olmayı unutabilir ki? Biz bir aileyiz. Sonsuza dek.
Şimdi sıra bizde. Söylenecek çok şey var.
Yeniden karşılaşana kadar dostlarım.
Hoşça kal Keeper.
Tackle, senin ve Zenowing'in zamanda geri giderek kara enerjimin çalınmasını önlemenizi istiyorum. Sentai 6'yı kurtarabilirsiniz.
Bunu yapabilir miyim? Gezegenimi kurtarabilir miyim?
Evet, sen bir Keeper olacaksın. Kara enerjimin koruyucusu olacaksın. Bir daha kötülük için kullanılmayacağından emin olacaksın.
Bu benim için bir onurdur.
Hoşça kal dostum.
Düzen sağlandı. Yeni bir bölüm başlıyor.
Matt bana mesaj attı.
Yani geri döndük. Öyle değil mi Bayan Morgan?
Evet. Belki de artık Kendall deme zamanın gelmiştir.
Tamam Kendall. Aa, bu çok tuhaf geliyor.
Hey, artık Kaylee'yi Yeni Zelanda'ya götürebilirim. Sky Tower, annemin Pavlova'sı. Bunların hepsini görecek.
Sonunda biz de kendi maceralarımıza başlayabiliriz.
<laughs> Aynen öyle baba. Shelby sen de gelmelisin.
Elbette. Ama önce dinozor çalışmamı bitirmeliyim tabii.
Çocuklar, müzede acil bir durum varmış. Çabuk hemen gitmeliyiz.
Acil durum nerede?
Ah, Tanrı'ya şükür. Her şey yolunda görünüyor.
Çocuklar, şu tabelaya baksanıza.
Amber Beach Dinozor Bahçesi mi?
Tabii ya. Sledge'in asteroidleri dünyaya hiç çarpmadı. Yani dinozorlar da...
Onların nesli hiç tükenmedi.
Ben de her yerde sizleri arıyordum çocuklar. İçeride size ihtiyacımız var. Triceratopslardan birinde hazımsızlık var. Yine.
Bizi mi istiyorsun Triceratopslara bakmamız için?
Elbette. Kim bakacak? Gidelim.
Yeni maceramız başlamış gibi görünüyor. Gidelim. Bu harika.
Muhteşem.